Marmarisli lise öğrencisi Rana Demiriz on dört yaşında yazdığı Gölgedeki Işıklar adlı kitabıyla Türkiye'nin en genç roman yazarı unvanını kazanmıştı. Şimdi on altı yaşında olan Demiriz'in ikinci kitabı Gölgedeki Işıklar iki Yüzleşmenin ardından Gölgedeki Işıklar serisinin üçüncü kitabı Donmuş Ateş okuyucularıyla buluştu. Rana Demiriz, başarıları nedeniyle İstanbul'daki bir kolejde burslu eğitim görüyor. Kolej aynı zamanda Demiriz'in sponsorluğunu yapıyor. Demiriz yeni kitabıyla ilgili bilgi verdi.
Üçüncü kitabım on beş Aralık'ta çıktı. bir ve ikinin devamı, Gölgedeki Işıklar serisinin devamı niteliğinde. E, Gölgedeki Işıklar üç Donmuş Ateş diye geçiyor. E, yaz tatilinde yazdım, burada Marmaris'teyken yazdım. Ve e, İstanbul'a döndüğümde bitmişti zaten. İşte anca hani düzenlemeler vesaire yapıldı. Aralık'ta, on beş Aralık'ta çıktı. Ee, bunun dışında sadece hani doğa kolejlerinde satılacak şekilde yapıldı. Çünkü e, piyasaya talep çok var ama hani yetiştiremedikleri için şu anda piyasaya açılmadık ama isteyenlere biz hani gene kargoyla yolluyoruz.
Demiriz'in yazdığı üç kitap toplam bin yüz elli sayfa ve altmış beş bölümden oluşuyor. Genç yazar serinin devamı olan dördüncü kitabını da yazmaya başladı. Rana Demiriz'in son kitabı Marmaris'teki kitabevinde de satışa sunuldu. Edebiyat dünyasına adını arka arkaya yazdığı romanlarla duyuran on altı yaşındaki Rana Demiriz, kendisine hem eğitim bursu veren hem de kitapları için sponsor olan özel kolejin hazırladığı programla seminerlere ve imza günlerine katılıyor.
E, bütün doğa kolejlerini gezip konferans veriyorum, seminer hani veriyorum, ardından da imza günü oluyor. Bunu yapmaktaki amacım yaşıtlarıma neler yapabileceklerini, hani bizim yaşımızda neler başarabileceklerini, özellikle kız çocuklarına neler yapabileceklerini göstermek. Hani e, çok böyle üstün zekalıyım, hani bunu yaptım, şunu yaptım. Bunu doğru bulmuyorum. Herkesin içerisinde bir cevher olduğuna inanıyorum. Bunu her fırsatta dile getiriyorum. Herkesin yapabileceğine inandığım için, bunları da onlara göstermek istediğim için hani bütün doğa kolejlerini gezip daha sonra devlet okullarında da böyle bir şey olacaksa zaten talepler de geliyor. Onlara da gideceğim ve bu misyon edindiğim konuyu onlarla da paylaşacağım.
Rana Demiriz, kendisine elektronik posta ya da başka yollarla ulaşan çocuklar olduğunu ve onlara yardım edebildiği oranda mutlu ve başarılı hissettiğini söylüyor.
Zaten çok fazla mail alıyorum. Her televizyona çıktığımda veya gazetelere vesaire çıktığım zaman inanılmaz bir mail akını oluyor. İşte genellikle benden küçük veya büyük de oluyor bazen. E, Rana abla bir şey yazdım, bakar mısın? Benim bir hikayem var, nasıl olmuş? Bir şiir yazdım, nasıl olmuş, bakar mısın? Hani yol göstermemi isteyen çok fazla insan oluyor ve bunlara yardım etmek, gerçekten bir şeyler başardığımı bana gösterdiği için beni daha çok motive ediyor ve çok mutlu oluyorum.